Ben Soner Özdemir. Ordu'nun Ulubey ilçesinden grafikerlik yapıyorum. Aynı zamanda muhabirlik yapıyorum. Küçüklüğümden beri yemek yapmayı severim. Zaman zaman da yaparım. Son zamanlarda fazlaca yapmaya başladım. Ve de hangi tür yemekleri severim, yaparım? Şöyle söyleyeyim. Farklı çeşit yapmayı seviyorum ben. Şimdi bilinen belli başlı yemekler değil, onların daha farklı neler yapılabilir? Mesela pilavın farklısı nasıl yapılabilir? Yahninin farklısı nasıl yapılabilir? Bu tarz farklı lezzetler deniyorum ve de güzel de oluyor. Bugünkü yemeğimizin ismi bol sebzeli Karadeniz yahnisi. Evet, bunun özelliği bol sebzeli olması. Ayrı bir sebzeler lezzet katıyor. Karadeniz yahnisinde neler kullanacağız? En başta patatesimiz, soğan, işte yeşil biber, havuç, sarımsak. Soğanları da doğradık, soyduk zaten. Bir de kuşbaşı et, salça, biber salçası. Baharat olarak da köri ve pul biber kullanacağız. Malzemelerimiz bunlar. İlk olarak soğanımızı soyuyoruz, doğruyoruz. Daha sonra patatesimizi soyup doğrayacağız. Havucumuzu soyup doğrayacağız. Biberimizi, malzemeleri soyup doğrayacağız, hazırlayacağız. Soğanları ince ince doğruyoruz. Kendime öz eleştiri yapıyorum. Beğenmediysem tamam bu yemek olmamış diyorum. Ve daha iyi nasıl yapabilirim onun araştırmasına giriyorum. Bu sayede de işin püf noktalarını kimisini internetten bakarak daha iyi nasıl pişer, daha iyi nasıl olur. Bu şekilde öğrendim. Gerçekten de internet bu konuda bulunmaz bir nimet. Biberlerimizi de soğan ve biberleri aynı anda koyabiliyoruz zaten tencereye.
Bazıları aynı anda koymayı tercih etmeyebilir ama ben tercih ediyorum. Pişme süresi aşağı yukarı aynı oluyor çünkü. Kavrulma süresi öyle diyeyim ben size. Hem pratiklik açısından hem de lezzet açısından aynı anda koymak güzel oluyor. Bu bir pratiklik meselesi, doğrama meselesi sebzelere. İş yerinde evde yaptıklarımızı anlatırken hoşuna gittiler. İşte nasıl oluyor? Mesela altın pilavdan bahsettim. O nasıl oluyor dediler. Hiç yemedik böyle bir şey. Ve de iş yerinde yaptım, bayıldılar gerçekten. Tabii bunlar hepsi benim bulduğum şeyler değil. İnternette olan tarifler de var. Ama kimse, çoğu kişi bilmiyor bunu. Bilmediği için de pek duyulmamış. 4 tane soğan doğradım. İri biber olarak da 5-6 tane biber doğradım. Yeşil biber. Şimdi havuçlara girişelim. Şimdi bu tarz yemeklerde yahni türü, sebzeli tür yemeklerde dilimleme şekliyle doğrarım. Ama çorba tarzı şeylerde de rendelemeyi tercih ederim havuçta. İnce ince bunu, tabii bunu iri iri de doğruyorlar havucu kimi yerlerde. Ben ince doğramayı tercih ediyorum. Evet, şimdi patatesleri soyduk, doğrayacağız. Tabii biz bunları, patatesleri ben ince ince doğramayı tercih ediyorum. Çünkü nedir? Çünkü hem çabuk pişiyor hem de çorba daha güzel gözüküyor. Bu çorbanın özelliği de böyle malzemelerin çok iri olmaması. Evet. Daha homojen bir yapı sağlıyor yemeğe. Soğan ve biberimizi kavurduk. Havuç ve sarımsaklarımızı koyuyoruz.
Malzemeleri iyice karıştırıyoruz. Bu içinde soğan, sarımsak, yeşil biber, patates ve et. Salçamızı da ilave ediyoruz. Salçayı da katınca burayı kavuruyoruz güzelce. İki kaşık yeter herhalde.